Bugün 11. ayın 20'si. İsviçre'deyiz. İsviçre'de bir köye geldik. Bak şurası bütün üzüm bahçesi. Üzüm bahçesi. Köy evler. Bak şöyle gelelim. Bak burada da şato var. Az sonra şatoya çıkacağız. Pazar günü olduğu için insanlar burada geliyor, geziyor, yürüyüş yapıyor. Efendime söyleyeyim, bura bütün yürüyüş alanı. Ve buradan ormana doğru gidiyor. Bak karşıda Gülay, Seçil, Hamza ve Gökhan var. Sonbahar olduğu için ağaçların yaprakları şey ama aynı bahar yeşilliği var burada da. Tamamen bahar yeşilliği.